Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün videomu hiç uzatmayacağım. Sizlere şöyle güzel bir kür hazırladım. Bu kürümüz gerçekten çok etkili. Bağırsaklarımızı temizleyecek, kabızlık ve karnımızdaki şişlikten bizleri kurtaracak bir kür. Yediniz yediniz arkadaşlar, hazımsızlık başladı. Mideniz rahatsız, bağırsaklarınız çalışmıyor, karnınız şiş, şişkinlik var. Bunun için yapmanız gereken çok basit sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi kabızlık probleminiz var ise buna birebir. Bir kaşık yoğurdumuzun içerisine bu şekilde pekmezimizi koyalım. Yani bir kaşık yoğurdun içerisine yarım çay bardağı kadar pekmezimizi koyalım arkadaşlar. Bunu iyice karıştıralım. Aç karnına tüketelim. Gerçekten kabızlığa birebir sevgili arkadaşlarım. Lütfen denemenizi tavsiye ediyorum. Bununla şişkinliğiniz, hazımsızlığınız, bağırsaklarınızdaki problemler gidecek. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman aç karnına yapalım. Diyet için de yapabiliriz ama özellikle kabızlık çektiğiniz zaman, bağırsaklarınız çalışmadığı zaman mutlaka bunu bu şekilde hazırlayıp tüketebilirsiniz arkadaşlar.